Selam dostlarım, hepiniz yepyeni videoma da hoş geldiniz. Yepyeni YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Merhaba merhaba herkese, merhaba herkese, merhaba dostlarım. Yepyeni videoma hoş geldiniz. Bunu üçüncü kez söylüyorum. Niye üçüncü kere söylüyorum bilmiyorum ama Farming Simulator 20'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Güzel dostlarım, kariyer diyorum. Hemen uzatmadan oyunuma başlıyorum. Video dışında oyun oynadım. Bayağı bir ilerleme kaydettim dostlarım. Aslında bayağı derken bayağı bayağı bir abarttım ama olsun dostlarım. Şimdi başta ne yaptıklarımı size göstermek istiyorum dostlarım. Yaptıklarımı size göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim, tarlanın işi bitti. Burada şu romorku komple arkadaşlar dostlarım. Bu romorku komple şöyle buğdayla doldurduk. Daha bu romork dolu ve biçerdöverin içi de bol dolu. Ve depomuzda da ayrıca 15.000 litre daha buğday var. Yani hayvan gibi buğdayımız var şu an. Dolu dolu buğdayımız var. Bugün ne yapacağız dostlarım? Bugün şunu yapacağız. <laughs> Yine unuttum. Yine unuttum. Tabii ki de unutmadım arkadaşlar. Bugün dur bekleyin ama bekleyin. Bugün dostlarım yeni traktör alacağız. Yeni bir traktör alacağız dostlarım. Önceki bölümde demiştim bir traktöre daha ihtiyacımız var diye. Evet, iki tarlayı da ektim. Bu tarlayı da sürdüm. Ardından ekim işlemini de bitirdim. Şimdi son olarak şu küçük tarla kaldı. Bu tarlanın ekim işlemini hemencik hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Hemen abi hızlı bir şekilde hızlandırmayla hemen halledelim dostlarım, yapalım. Ondan sonra ekinlerimizi vesaireyi satacağız. Ekinleri vesaireyi sattıktan sonra arkadaşlar bakalım güzel bir traktör almayı düşünüyorum. Güzel bir traktör ve arkaya bir ekici daha alacağım dostlarım. Hatta belki de bir kültivatör daha alabilirim. Çünkü kültivatörümüz ve ekicimiz şu an bir olduğu için bir tanesi her yere yetişemeyebiliyor. Şimdi çünkü 3 tane tarlanın biçim işlemi bittiğinde 3 tarlaya da sadece bir tane kültivatör koşmuş oluyor. Kültivatörümüz büyük olsa büyük olsun bir olsun diyeceğim ama o da olmasın dostlarım. Bilemiyorum, bakalım traktörü aldıktan sonra eğer güzel bir para kalırsa hem kültivatörü büyütürüz. Bu kültivatörü satarım. 2 tane büyük kültivatör alırım. Ama 2 tane yapacağım yani. Sayısını 2 tane yapacağım. Ekim cihazında da yine aynı şekilde sayısını 2 tane yapacağım. Tabi fiyatları hiçbir şekilde bilmiyorum dostlarım. Fiyatları ne durumdadır, nasıl, pahalı mıdır, ucuz mudur, onları o zaman bakacağız. Bu arada hızlandırmaya geçmeden önce bir kanala abone olur, bir de like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Yani desteklerseniz teşekkür ederim dostlarım. Şimdi o zaman hemen hızlı bir şekilde ben bu tarlanın da ekim işlemini bitireyim. Ondan sonra dostlarım hızlı bir şekilde satış işlemlerimize geçebiliriz.
Evet dostlarım, güzel bir şekilde tarlamızın bitişine doğru geldik. Bitişi. Son adım arkadaşlar. Son şeyimiz mi? Ulan aga be, küçücük minnak bir yer kaldı. O da arkada kaldı ama orayı bir daha geçmeyeceğim dostlarım. Geçmeyeceğim. Uğraşmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde tarlamızın ilk yani son dönümünü atıyoruz. İlk defa bir tarlayı bu tek başıma ektim. Normalde ben ekmiyorum, işçiye veriyorum. Ama bu sefer kendim ekmek istedim dostlarım. Evet, güzel bir şekilde dostlarım bu tarlanın ekim işlemini bitirdik. Şimdi artık satışlarımıza yavaş yavaş geçiş yapabiliriz dostlarım. Bu cihazı nereye park edeceğim ama ben? Şimdi ben kültivatörü oraya park ettim. Ekim cihazını nereye park edeceğiz? Onu da bunun arkasına park edeyim değil mi? Ama dostlar bende bir şeylik var. Kafayı neyin bozarsınız da bu traktörde olmaz maalesef. Bu traktörde olmaz. Öbür traktörde öyle bir şoförlük ki. Bak oraya arkadaşlar o kültivatörü sıfır yanaştırdım. Sıfırına yanaştırdım. Ve artı üstüne sadece içten kullandım ha. Dışa hiç çıkmadım. Böyle dıştan kullanmadım. Ama bak tabii ki bu traktörde içten yerleştirmek imkansız. Çünkü görüyor musunuz? Arkayı görmüyorsunuz dostlarım.
Ki bu bu kadar sığıyor. Tamam ya, sağlık olsun. Sağlık olsun, ne diyelim dostlarım, sağlık olsun. Şimdi güzel bir şekilde hızlıca şöyle Fendt'imi aldım. Öbür traktörüm nerede benim? Öbür traktör ta burada. En son geziyordum bu traktörle. Bunu da şöyle köşeye çekeyim bari. Sen burada aslında bu traktörü kullansak daha mantıklı. Bu daha güçlü ama elimizde olanı kullanalım şimdilik dostlarım. Şimdilik elimizde olanı kullanalım. Şimdi şöyle traktöre seni bir takalım dostlar. Dostlar dedim bu arada. Seni takalım dostlar derken sizi takıyormuş gibi oldu. Her neyse. Şunun içini bir boşaltalım abi buraya. Boşalt pampa içini. Boşalt boşalt, utanma. Boşaltsana evladım. Orta bir yerde tutturmanız lazım. Yoksa şey yapmıyor. Dökmüyor. Tamamdır Pampa, sen de buradan döküm işlemini yap. Şimdi biz ilk turu satacağız dostlarım. İlk turu satacağız. Ne kadar fiyatlarına bir bakalım abi. Abicim o abi niye onu yere döktün oraya ya? Oraya yere dökmüş. Bak küçücük minnacık duruyor orada. Her neyse şimdi buğday fiyatlarına bakalım. Buğday zaten çöp bir ürün. Yani çöp bir ürün derken ihanet ediyormuş gibi oldu dostlarım. Bu daha bitirmedi mi? Bitirdi ve kaç ton oldu? 17 ton olmuş. 8 ton da bizim arkamızda var sayarsak 8 ton var. Değil mi lan? 8 ton alıyor değil mi? Römerkler. Aynen 8 ton alıyor. 8 ton da bizim arkamızda var sayarsak arkadaşlarım. Toplamda 23.000 civarında, o civarlarında şey var. Şu an en maksimum fiyat 650 dolar. Hemen şöyle işaretleyelim arkadaşlar. Oraya gidelim. Şimdi o 650 dolarlık yer neresi? Hani hiçbir de yeşil göstermiyor ki. Oğlum biz nereye işaretledik? Şuralar bir yerler olması lazım. Aa bak. Küçük minnak bir yer görüyorum orada. Hadi gidelim. Şu ileride dostlarım, ileride. Yeşil işaret tam şey yapmadığı için maalesef şu yoldan gideceğim. Yolları kullanıyorum. Gidişler gelişler için. Oyunun daha gerçekçi olması için. Dağdan taştan çok girmiyorum diyeceğim. Zaten bizim yol da dağda taşta da. Olsun. Aslında mantıken öbür taraftan gitsem daha mantıklı olurdu ama bu yol çünkü beni öbür tarafa doğru çıkartacak değil mi? Geç şuradan bir giriş varsa, yani öbür tarafa bir çıkış varsa, bir yol daha varsa oradan ilerleyebiliriz dostlarım. Ki var diye hatırlıyorum, yani Farming Simulator 20'de vardı diye hatırlıyorum. Bizi nereye çıkardı ya? Biz yanlış yola geldik. Bizi şu an buradan aşağı itiyor ama biz buradan aşağı gitmeyeceğiz. Yine dağlık tepelik yerlere giriyoruz. Bizim yer şu ileride olacak. Aynen biz oradan girecektik. Hop hop hop. Aynen öyle. Şuradan gireceğiz. Maşallah maşallah, amma offroad yaptık dostlarım. Amma offroad yaptık. Aynen öyle, buradan indiğimizde büyük ihtimalle. Aynen bakın. Evet, yeşil bölge orası. Bizim satacağımız bölge orası. Bu arada bayağı bir hızlı gidiyor traktör.
Dostum yavaş yavaş. Arkanda ürün var. Biraz da şöyle dıştan kullanalım ama ben seviyorum ya. Çok zevkli yani bu traktörlerle böyle yollardan gitmesi çok zevkli, böyle içten kullanması, böyle sallanıyor ya traktör. Mükemmel ya, mükemmel bir şey. Fiziği seviyorum. Aynen kardeşim, aynen, bak tekerleri görüyor musun? Bir yukarı bir aşağı tekerler dans ediyor. Oh. Tekerler oyun oynuyor. Ankara havası oynuyorlar. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Teker yukarıya kalktı. Traktör şaha kalkacak biraz daha gelirse. Aynen bak biz şu yoldan çıkacaktık normalinde. Biz yanlış yerden çıktık dostlarım. Biz çok yanlış yerden çıktık. Arkadaşlar her zamanki gibi oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Aman aman traktör kayma aman. Şuradan gideceğiz. Traktör sanki böyle bir kayıyormuş hissi veriyor ya. Evet evet. Bu dar yolları çok hoşuma gidiyor ya. Böyle dar dar yollar giriyor. Bak. Bak mesela bak şu an aşırı şekilde ince bir yoldan gireceğiz. Gerçi o kadar aşırı ince değilmiş. Ama daha yollar, dar yerleri severim. Evet dostlarım, güzel bir şekilde ilk satışımızı yapıyoruz. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar gelecek abi? 4000 dolar civarlarında, 4000, 5, 6-7 bin dolar civarlarında gelmesi lazım. Aga be, 5200, 6-7 bin dedik be. Bağrımıza bastık o kadar. Yaptığın olmadı. Şimdi burada fiyat düştü mü düşmemiş. Diğer yerlerde yavaş yavaş fiyat yükselmeleri var şu anda. Aslında biz keşke hiç buğday ekmeseydik oğlum. Parası hiç yok ki bunun. 5000 dolar ne lan oğlum biz. Abi biz hiçbir şey kazanamayız ki ya. Şuradan dön. Ama çok güzel abi, çok güzel yollar var. Bak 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 bak, inceliği görüyor musun? Ben buradan geçerim abi. Ben içten girer buradan geçerim. Geçer mi lan bu traktör buradan? Geçer geçer. Önemli olan traktör değil arkadaşlar. Romork'un geçmesi ve romork şu anda girmiyor. Evet, şu anda girmez o romork. Sıkıştık galiba. Hayır hayır, sokacağız sokacağız sokacağız. Hadi hadi be oğlum, yavaş yavaş girecek. Oğlum bu tarafa çok geldin lan. Hop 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 traktör. Sakin dostum. Yalnız dostlar burada sıkıştırdık. Hadi hadi. Ha, bu traktör buradan geçmez ki abi. Şuna bak, şuradan geçer mi lan bu? Ya bu romork geçmez buradan. Değil mi? O yüzden traktörle geri geri çıkmamız lazım bizim buradan. Hadi oğlum. Aslında geçer lan. Niye geçmesin? Vallahi geçer. Hile yapıyor. Evet hadi ulan. Ulan eski usta şoförlerden kimler kaldı be? Tabi geçmiyor ki.
Ulan ulan be. Oha. Oha oha dostum. Buradan bu nasıl geçsin oğlum? Dur dur dur. Olacak olacak. En çok burada zaten zorlanıyoruz ya. Traktörün bir tarafı şeyde olup bir tarafı burada olunca olmuyor dostlarım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum çıkacaksın hadi. Olmuyor. Abi çıkıyoruz. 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 Evet, güzel bir şekilde dostlarım. Mükemmel bir çıkış yaptık ha. Mükemmel bir çıkış yaptık. Abi gerçekten çıkarttım ve şu an traktör 5 ile gidiyor dostlar. Şu an harbiden traktör az önce 4 ile gidiyordu. Ama var ya şu çıktığımız yokuşa bir bak. Biz buraya arkamızda tonajla çıksaydık kesinlikle büyük ihtimalle traktör 2 ile falan zar zor çıkardı. Evet hadi baba. Hadi baba. Bu video bayağı böyle şeylerle geçti ya. Bildiğin sadece yol gittik oğlum. Şimdi 17 ton daha var. 17 tonda 2 satış daha yapsam 10.000 lira falan para gelecek. 112.000 dolar paramız olacak. Abi çok az ya. Çok az geliyor ya. Abi bence depoda dursun ya o. Yani bence depoda dursun dostlar. Şuradan inelim abi direkt. 102 bin, 102 bine traktör bulamayız ki abi. Biz 102 bine traktör nasıl alacağız? Ama ne biçim sürüyor. Ben var ya tam bir profum ya. Tam bir profum abi. Abi mükemmel bir sürüşüm var ya. Bunu abi biz şuraya bırakalım. Gerçi aslında ama abi dur. Başta şu traktör piyasasına bir bakmamız lazım. Piyasayı bir araştıralım dostlar. 70 bine Valtra var. Bizim için şu an traktörün hem fiyat olarak uyumlu, yani uygun, hem de dostlarım güç olarak güçlü bir traktöre ihtiyacımız var. Onun için de yani şu alt modeller zaten bunlar 140 beygir falan, zaten bizim Fendt 150 beygir. Burada 175 beygire, üçü de 175 beygir bunların. 1, 2, 3, üçü de 120, 175 beygir bu traktörlerin. Birisi New Holland, birisi Steyr, birisi de Chase Magnum dostlar. Maximum'muş bu arada. Magnum'u da var bunun. Magnum nerede? Ha, bu oyunda yok mu? Bir tane FS16'da Magnum da vardı bunun. Bayağı hayvan gibi bir şeydi. Şimdi bu 3 traktör var. Bunlar 175 beygir ve ardındakiler mükemmel şekilde güçlü. JCB var abi burada 235 beygir. Oğlum bizim bu 260 beygirmiş lan bu traktör. Yuh. Abi şöyle yapsak. Madem bu 260 beygir bu traktör. Bizim Fendt bir işe yaramıyor abi. Bu traktör bir işe yaramıyor. Abi zaten bizim amacımız 3 traktör ya. Yani Fendt'i arayışlarında koştururuz dostlar.
O zaman geriye neler kalıyor? Şunlar kalıyor abi. 175 beygirlik. Bu 3 traktör kalıyor. Bu zaten 196'ya çıkıyor direkt. Neredeyse 200 bin liraya çıkıyor. Ardındakiler full zaten ebesinin fiyatlarında. Bence biz şu üçünün arasından bir tanesini alalım abi. Bir şeyler daha satalım biz ama buğday <laughs> haricinde bir şeyler satalım. Abi bu arada şey falan da almamız lazım bizim ya. Oğlum biz bayağı sıkıştık lan. Nasıl yapacağız abi? O zaman şöyle yapacağız. Bu bölüm traktörü alacağız abi. Bu bölüm traktörü alacağız. Artık o 3 tarlanın gelirinden artık ne kadar gelirse o buğdaylardan. Pek bir para beklemiyorum ama artık oranın gelirinden bir şeyler almaya çalışacağız dostlar. Şimdi bu 3 traktörün arasında hangisini seçersek? New Holland TD T6 var dostlarım. New Holland'ın traktörü. New Holland güzel bir marka. Bu 127.000. Şu Steyr öbürlerinden ikisinden farklı fiyatta. 117.000 bu. Bu 50 kilometreyle gidiyormuş. Bu da 50 kilometreyle gidiyor. Bu da 50 kilometreyle gidiyor. Zaten hepsi aynı güçlerde. Sadece bu traktörlerin görünümlerine bakarsak. Steyr ve burada Chase var. Bence Chase almak daha mantıklı. Ben bilmiyorum yani gördüğümden beri. Yani şu an içimden bir Chase geçiyor yani abi. O yüzden Chase alalım diyorum dostlarım. Şöyle bir gelelim abi. Şimdi ne satacağız abi? Ne satacağız? Kanolamız var. Ayçiçeğimiz var. Soya fasulyesi satalım. Bu soya fasulyesinde bayağı bir fiyat var. Bayağı güzel fiyatlar veriliyor. 9000 litre zaten depomuzda varmış. Abi 1000 litre de daha depomuzda duruyor. 1600 dolar abi, şuna bakar mısın ya? Nereye satacağız abi? Oğlum bunu nereye satacağız lan? O hemen hemen şu ilerisiymiş. Tamam güzel. Bu sefer dağlık yerlere çıkmayacağız dostlar. Bu sefer dağlık bir yerlerden geçmeyeceğiz. Dağlığa geçmeden güzel. Düz yolda gideceğiz bu sefer. Bunu sattığımızda büyük ihtimalle o para yeterli olur diye düşünüyorum ya. 1600 dolardan çünkü şu an 8 ton bir civarında bir satış yapacağız. Eğer paramız yine yetmezse ki yetmez gibime geliyor ki büyük ihtimalle yetmeyecek. Aynen yine yetmeyecek paramız. Nasıl yapacağız oğlum biz bu işi? Ama batmayacağız ama bir gün gelecek arkadaşlar, çok zengin olacağız. Siz hiç merak etmeyin, o günleri de göstereceğim size. Paranın kırıldığı nokta bu oyunda arkadaşlar at. At abi, bu oyunda attan parayı kıracağız. O zamanlar da gelecek tabi. At işi bayağı şu an pahalı. Onun çimi mimi var. Vesaire vesaire.
Evet şimdi soya fasulyesi satışımızı bir yapalım dostlarım. Şöyle abi şuraya da gelelim. Bir SS alalım abi buradan da. Şöyle SS'imizi alalım abi. Tamam, güzel. 12.000 dolar geldi dostlarım. 115.000 dolar şu an paramız oldu. Bizim şu an 12.000 dolara daha ihtiyacımız var. O traktörü almamız için 12.000 dolarlık bir satış daha yapacağız. Başka iyi fiyat olan burada ayçiçeğimiz var. Ondan sonra acaba bir de kanolamız var. Ayçiçeği daha uygun şu an fiyat olarak. 1400 dolara şu an bir ayçiçeği satışı yeri var. Hemen gidelim abi. Oradan bir ayçiçeklerimizi satalım. Oraya da hemen satalım dostlar. Burayı hemen geçelim. Satalım. Ondan sonra ben sizlerle olayım. Evet dostlarım, güzel bir şekilde ayçiçeği satışımızı tamamlayacağız. Umarım para yeter. Güzel. 127.000 oldu şükür. Bir an olmayacak diye korktum dostlar. Çok korktum ben. Bu arada bizim öbür traktör de arkadaşlar buradaymış. Abi güzel bir şekilde bunları istop edelim. 127.000 şu an tam olarak paramız oldu dostlar. Abi hemen ben cihazı satın almak istiyorum. Tam 127.000 220 dolarda paramız kalacak. Ben video dışında satışlarını da yaparım. Buğday satışı vesairesini yaparım. Yeni makine hanemize hayırlı uğurlu olsun diyorum dostlar. Şu an gözümü kapatacağım. Şu an yeni makineye geçti mi? Yok, geçmedi. Bunun ilerisi, evet dostlar, şu an yeni makineye geçti. Daha bakmadım bak, daha bakmadım. Bu ne oğlum? Şaka yaptım tabii ki de dostlarım, hayırlı olsun. 0 kilometre traktör aldık kendimize. 0 kilometre traktör aldık arkadaşlar bu fiyata. Çok güzel uygun bir fiyata traktör aldık kendimize, 0 kilometre. Ama traktör baya baya küçük duruyor. Bizim öbürünün kardeşi olması lazım. Bizim öbür Chase'in kardeşi bu Case ın. Ama güzel marka kalite bir traktör. Abi şöyle bir binmek istiyorum. Öf. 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 Sen nesin be güzelim? Baba baba stoplara bak, stoplara. Görüyor musun stoplara bak. Of maşallah. Geriden bası yok mu lan bunun? Yokmuş. <laughs> İçine bakalım hemen dostlar. Oo, oğlum bunun içi ne kadar küçük duruyor lan.
Ana daracık lan içi. Oo bak bak bak. Ama çok güzel ya. Abi Chase'i seviyorum ya. O tabletli mabletli ha. İlk defa tabletli traktörümüz oldu dostlar. Bizim öbüründe yoktu tablet. Abi bu traktörümüz bizim tabletli traktör. Bu bir de 50 kilometre kadar yapıyor. Öbürleri de galiba o civarlarda yapıyordu da. Bu güzel abi. Bu 0 kilometre ama ha. Bunun değerini bilelim dostlar. Bunu çok çalıştırmayacak. Şaka yaptım tabii ki de dostlarım da. Bunu çok çalıştırmayacak. Evet şöyle güzel bir şekilde abi şuraya park edelim traktörümüzü. Hayırlı uğurlu olsun diyelim dostlar. Yeni makinamız hanemize hayırlı olsun. Güzel oldu. Üçüncü bir traktör için aldım. Normalde yani iyi bir traktör, güçlü bir traktör almak istesem zaten dostlar gidip yüksek fiyatlı traktörler aldım. Yani biraz daha parayı zorlardım abi. Yüksek para, yüksek fiyatlı traktörleri alırdım. Zaten ileride o traktörlerden alacağımız için şu anlık sırf üçüncü traktör yardımcı traktör için aldım bunu. Büyük ihtimal Fendt'e büyük ihtimalle dostlar araçları için kullanırım. Bu ikisi de, bu iki Chase'de çalışmak için kullanılır. Çünkü bu ikisi o öbür Fendt'ten güçlü olduğu için. Dostlarım bu videonun da burada sonuna gelelim. Güzel bir videoydu, eğlenceli bir videoydu. Ben çok eğlendim şahsen. Eğlenceliydi, yorucuydu. Kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Abone olursanız, like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma destekleyen, destek eden, paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.